Evet arkadaşlar. Herkese selam. Bugün sizinle Brawl Stars videosu çekmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar benim burada kulübüm var arkadaşlar. Benim Türkiye'm. Türk'üm yeni başkan yardımcısı hediyemizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim. Bu kutu açma ligi yazan arkadaşlar. Bakın. Kutu açma ligi yazan bu benim kendi adımı koydum. İşte bunu da ben bugün çıkarttım arkadaşlar bu karakteri. Nereden çıkarttım? Şuna geç. İşte ben bundan çıkarttım. İşte bu arada ben tableti fareye bağlamış durumdayım. Arkadaşlar öbür videomda arkadaşlar hangi karakterle oynayacağımı siz belirleyin. Bu kadar karakter var. Bu kadar arkadaşlar. Kaç tane karakteri var? 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 11 12 12 13 arkadaşlar 13 tane karakterimiz var arkadaşlar. Burada da belirtmiş durumdayım. Savaşçılar yazısının şu tarafta 13 karakter var. İşte şu anda. İşte diğer videomda 13 karakterin içinden hangi karakterle oynamamı siz söyleyin. Yorumlarda da belirtin. Diğer videomda sizin için o karakterle oynayacağım. Şimdi buradan hangi oyunu oynasam? Arkadaşlar bu oyunu yarınla belki oynarız. Arkadaşlar yarınki videoda. Şimdi dur bunda değil. Tek hesaplaşmada oynayalım. İnşallah yeneriz de. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın. Ben bu tuşları neden buraya koyduğunuzu söylersem. Çünkü mouse'u tablete bağladığım için çok iyi kontrol edemiyorum.
Pam. Pom. Evet. Bir daha. Anam yanlış yere. Heh. Anam geliyor. Var ya sen. Al bunu. Yanacağım. Arkadaşlar yanayım. Diğer oyunu oynayacağım. Arkadaşlar diğer oyunu oynayacağım. Bunlar da Bobby Devil. 4 tane arkadaşlar. 4 tane kupa kazandık arkadaşlar. 4 tane fareyle belirttim. Adama bak ya. Anam be. Yandık. Dur. Şu an karakterleri oynayamıyorum arkadaşlar. Tamam. Allah kahretsin. Arkadaşlar ben kazandırır arkadaşlar diğer takıma, işte bu takımlara kazandıracağım ve ben ne yapacağım size söyleyeyim ne yapacağımı. Başka bir yani karakterleri şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi bekleyeceğim. Hadi dur. Git git git. Al şunları. Al pam. Al sana da Allah kahretsin. Bakın arkadaşlar şimdiki olaya bakın. Buraya gelmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar yandım. Yandır. Yani diğer takımın kazanmasını sağladım. Şimdi hangi karakterle oynasam?
El Primo dandik bir karakter. El Primo ile oynamak istemiyorum. Arkadaşlar hangisiyle oynasam sizce? Ha, ilk önce arkadaşlar şunun dur bakayım, şuradan düzeltebiliyor muyuz kontrolleri? Evet. Şimdi bunu şöyle dip dibe gelsin. Bu da böyle altta dursun. Evet, bu da böyle. Arkadaşlar şimdi çıkalım. Böyle kaydet. Aa, dur, dur, yanlış yaptık niye? Allah kahretsin. Bugün olmuş mu test edelim. Arkadaşlar şimdi bugün sizinle bu dükkandaki nasıl diyeyim, dükkandaki karakterleri deneyeceğiz. Bende olmayan karakterleri deneyeceğiz dükkanda. Onların eğitim yapacağız. Onları deneyeceğiz. Wow. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu nerede denesek? Arkadaşlar bunu nerede denesek? Bence burada.
Evet, denedik. Arkadaşlar bununla da deneme yaptık. Şimdi hangisiyle deneme yapsak, hangisiyle? Arkadaşlar şunu merak ettim ben. Laz'ın acaba şey var mıdır ya? İçerik üretici kodu. Laz, ben diyorsan içerik üretici kodun varsa söyle bana. Yok. Bir de büyük harfle yazmayı deneyelim. Laz. Arkadaşlar YBC'nin var mıdır içerik üretici kodu? Galiba YBC böyle yazmıyor. Dur arkadaşlar. YBC böyle yazmıyor. Yok. İşte bir de mega kutudan arkadaşlar karakter çıkma imkanları ne kadarmış? Çok Süper Ender Savaşçı 10.200 arkadaşlar, Süper Ender Savaşçı 10.200 dur. 12.825, %12 arkadaşlar, %12.825 imkanı varmış, çıkma imkanı. Çıkma imkanı o kadar varmış. Ya şunu şöyle yap. <laughs> İşte siz bunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Bakın. İyi dikkatli bakın. Gördünüz mü? Bir de arkadaşlar üstte şu işaret var. Yine aynı yere dönüyor. Evet, bir de bundan bakalım süper yani karakterin. Ha, Ender Savaşçı yok. Ender Savaşçı yok. Süper Ender Savaşçı'nın çıkması 12.825 tane imkanı varmış.
Şimdi işte hangisini denesek? Şunu deneyelim. Arkadaşlar atışı bir farklı bunlar arkadaşlar, atışı. Arkadaşlar bakalım atışı nasılmış. Bakın arkadaşlar attım, aynı atıyor zaten ama atışında arkadaşlar bakın giden şeyi bir tane arkadaşlar size bir şey göstereceğim önemli. İşte şunu biliyor musunuz arkadaşlar, bakın. Şu fareyle işaret ettim. Şu peşte kutusu gibi bir şey. Ama aslında bunun kendi şeyi arkadaşlar. Bunun dur, yanlış yere girdim. Bunun dur bu değil. Arkadaşlar bunun şu arkadaşlar bakın bu. Bak işaret ettim fareyle. Bu yani çarpılar var ya arkadaşlar, elinde içki şişesi. Arkadaşlar bu içki şişesi biliyorsunuz. Siz farkına varmayanlar için söyledim içki şişesi olduğunu. Kaç dakikada videosu? Daha var. Çekelim daha. İşte buradan işte benim size davet kodum yani takım kodumu söyleyeceğim. Takım kodu nereden görünüyor? Takım kodu nereden görünüyor? Arkadaşlar benim takım kodum bu. İşte görüyorsunuz takım kodum bu. Arkadaşlar takım kodum bu arkadaşlar. F V F F V N D G Z Y. Bu benim takım kodum arkadaşlar. Siz de gördünüz. Yanlış yere girdim. Arkadaşlar ben buradan arkadaşlar mesela Türk Pro yazalım. Türk Pro. Türk Pro yazdık arkadaşlar. Evet. Burada bir sürü Türk Pro çıktı arkadaşlar. Şimdi onları arıyoruz. Yani bak böyle arkadaşlar, buna tıklayalım. Arkadaşlar mesela ben buradan buna girdik değil mi? Buradan bunu görebiliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ya da evet. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Arkadaşlar bunu zaten biliyorsunuz siz, bunu denememe asla gerek yok. Şunu deneyelim. Çok tatlış ya. Vallahi tatlı. Çok tatlı ya. Ay. Baksana şuna. Uy, ağzına bakın ağzına. Gözlerine bakın gözlerine. Ay. 86 istiyorum ha. Oha. 86. Evet. Evet bakalım nasıl şey yapıyor. Oo, mantar atıyor. Çok tatlı ya. Yanlışlığına çıktım. Şöyle bir dakika alanı durdurmak zorundayım. Arkadaşlar.